Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde T Y T fiziğin ilk konusu, aynı zamanda dokuzuncu sınıfın ilk konusu fizik bilimine giriş bir testi, M E B kazanım testi, birinci testi çözmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ben İdris Hoca. Şimdi burada testte bize lazım olacak fiziğin alt dalları. Nedir bu fiziğin alt dalları? Onları bir tekrar edelim. Ondan sonra başlayalım. Kolaylık olsun diye arkadaşlar fiziğin bu alt dallarını şekildeki gibi kodlayalım. Nasıl kodluyoruz? Kamyonet diye kodluyoruz. Kamyonetin K'si katı hal fiziği, A'sı atom fiziği, M'si mekanik, Y'si yüksek enerji ve plazma fiziği, O'su optik, N'si nükleer fizik, E'si elektromanyetizma ve T'si de termodinamik olur arkadaşlar. Katı hal fiziği neydi arkadaşlar? Kısaca birer cümleyle bahsedelim bunlardan. Katı hal fiziği kristal yapılı katıların esneklik, optik, manyetik gibi özelliklerden yararlanarak alanlarda inceliyor arkadaşlar. Kristal yapılı katıların bu özelliklerini inceleyen dalına katı hal fiziği diyoruz. Atom fiziği atomun yapısını inceliyor. Mekanik, hareket ve kuvvetle alakalı konular mekaniğin alanına giriyordu. Yüksek enerji ve plazma fiziği atom altı parçacıkların elde edilmesi için yüksek enerjiler gerekiyor. Bunların elde edilmesinde kullanılıyor. Plazma da biliyorsunuz maddenin dördüncü hali iyonize olmuş gaz demekti. Bunlar da yüksek enerji ve plazma fiziğinin alanına giriyor. Optik, ışıkla alakalı bütün olaylar optiğin alanına giriyor arkadaşlar. Nükleer fizik, bu da çekirdek fiziği olarak da geçiyor. Atomun çekirdeğindeki fisyon ve füzyon reaksiyonları olmak üzere iki türlü reaksiyon var. Bunlar nükleer fiziğin alanına giriyor arkadaşlar. Elektromanyetizma da elektrik yüklerinin elektrik ve manyetik etkilerini inceliyor. İşte mıknatıslar, dünyanın manyetik alanı, elektrik, ampuller, lambalar hepsi bunun alanına giriyor arkadaşlar. Termodinamik de ısı ve sıcaklıkla alakalı termodinamiğin alanına giriyor. Isı ve sıcaklıkla alakalı küresel ısınmadır, iklimlendirme, soğutmadır. Isı sıcaklıkla alakalı bütün konular termodinamiğin alanına giriyor. Şimdi bu şekilde kısa bir özet yaptıktan sonra sorularımıza geçelim arkadaşlar. Evet, birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar testimize. Aşağıdakilerden hangisi diyor fizik biliminin ilgi alanına girmez demiş. Şimdi burada birincisi A şıkkı teleskop demiş arkadaşlar. Teleskopların çalışma prensibi. Bütün ışıkla ilgili konular hangi alana giriyordu arkadaşlar? Optiğin alanına giriyordu. Dolayısıyla fiziğin alt dallarının optikle alakası var. Yanma olayı demiş. Yanma olayı fiziksel bir olay değil arkadaşlar. Kimyasal bir olay. Dolayısıyla bu fiziğin alt dalına girmiyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa olur. Biz yine de diğer şıklara bakalım. Küresel ısınma, bütün ısı ve sıcaklıkla alakalı konular hangi alana giriyordu? Fiziğin termodinamik Konusunun alanına giriyordu. Dünyanın manyetik alanı. Dünyanın manyetik alanında neydi arkadaşlar? Elektromanyetizma. Elektrik yüklerinin elektrik ve manyetik etkilerinden yararlanıyordu. Onu inceliyordu. Dolayısıyla bu da elektromanyetizma alanına giriyor. Yüksek hızlı tren ise arkadaşlar hareket ve kuvvetle alakalı bütün konularda fiziğin alt dallarından mekaniğin alanına girdiği için bunların hepsi fiziğin alt dallarıyla alakası var. Ama B şıkkı yanma olayının fiziksel bir olay değil arkadaşlar. Kimyasal bir olay. O yüzden cevap Bursa olur diyoruz. Evet, ikinci sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Fizik bilimi aşağıdaki bilim dallarından hangisine diyor doğrudan katkıda bulunmaz demiş. Şimdi buradaki bilim dallarından biyolojiyle, astronomiyle, coğrafyayla, kimyayla fiziğin iç içe arkadaşlar. Bunlara doğrudan katkısı var. Nasıl var? Mesela biyolojiyle biyofizik dediğimiz işte kan basıncıdır. Kalbin işte bir basınçla kanı pompalamasıdır ve bununla alakalı birçok vücudumuzdaki olayların fizikle alakası var. Katkısı var biyolojiye. Astronomi ile ilgisi dediğimizde astronomi ile alakalı ne örnek verebiliriz? Mesela işte gökteki cisimleri Hubble teleskobudur. Bütün teleskoplar gök cisimlerinin incelenmesi yine fiziğin buna da katkısı vardır arkadaşlar. Coğrafya ile ilgisi dediğimizde coğrafya fiziğin işte nedir? Mesela rüzgarlardır. İşte alçak basınçtır, yüksek basınçtır. Ondan sonra jeofizik dediğimiz, yer bilimi dediğimiz işte yeryüzünü inceliyor. Dolayısıyla coğrafya ile de alakası, bağlantısı var arkadaşlar. Kimya, kimya ile de fiziğin yine katkısı var birbirine. Bazı konularımız var mesela kimya ile iç içe, ısı ve sıcaklık konusu hem kimyada hem fizikte anlatılıyor. Bazı bilim adamları sadece fizikte değil hem kimya alanında hem de fizik alanda çalışmalar yapıyorlar. İç içe geçtiği için. Ve gazların basıncı olsun, kimyada da fizikte de ortak konularımız mesela. Bu konular hem kimyanın hem de fiziğin alanına giriyor. Atomun yapısı gibi mesela modern atom teorisi, bunlar hem fizikte hem de kimyada geçiyor. Ama psikolojiye direkt doğrudan bir etkisi yok arkadaşlar. O yüzden cevap Ceyhan olur diyoruz. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Küresel ısınma, buzulların erimesi, iklimlendirme konuları fizik biliminin hangi alt alanı ile ilgilidir demiş. Arkadaşlar bütün e, ısı ve sıcaklıkla alakalı konular fiziğin hangi alanına giriyordu? Termodinamik alanına giriyordu. Dolayısıyla cevabımız Adana olur.
Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi fizik biliminin diğer bilim dallarıyla etkileşimiyle ortaya çıkan bilim dallarından birisi değildir demiş. Şimdi burada fiziğin diğer bilim dallarıyla etkileşimiyle açığa çıkmış değildir derken fizik ve kimya adı üstünde arkadaşlar. Fizik ve kimya etkileşimiyle açığa çıkmış. Biyofizik, fizik ve biyolojinin, jeofizik işte yer bilimi, coğrafya ve fizik, astrofizik de işte gök bilimleriyle fiziğin, astronomiyle, diğer bilim dallarıyla etkileşimiyle ortaya çıkan bilim dalları arkadaşlar. Ama nükleer fizik zaten fiziğin kendi alt dalıdır arkadaşlar. Dolayısıyla başka bir bilimle ortaya çıkan bir dal değil. Dolayısıyla fiziğin alt dalı olduğu için cevap Ceyhan olur diyoruz. Evet, beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Fizik evrendeki olgu ve olayları değişik alt alanlarda inceler demiş. Buna göre yukarıdaki seçeneklerle eşleştirildiğinde hangisi diyor açıkta kalır demiş arkadaşlar. Şimdi şuradaki seçeneklerimizi okuduğumuzda aşağıdakilerden hangisi boşta kalıyor bakalım. Dünyanın ayı çekmesi, bütün itme, çekme, hareket ve kuvvetle alakalı konular fiziğin hangi alanına giriyordu arkadaşlar? Mekaniğin alanına giriyordu. Dolayısıyla bu mekanik olamaz diyoruz. İklimlendirme sistemleri, bütün iklimlendirme, soğutma, ısı ve sıcaklıkla alakalı konular termodinamiğin alanına giriyordu. Dolayısıyla bu da termodinamik olur diyoruz arkadaşlar. Isı ve sıcaklıkla alakalı konular bunu da diyoruz. Telefonda seslerin iletimi. Şimdi telefondaki seslerin iletimi burada e, elektrik yüklerinin hareketleri, elektriksel ve manyetik etkisi elektromanyetizmanın alanına giriyor arkadaşlar. Dolayısıyla da burada elektromanyetik dalgalar, dolayısıyla yüklü cisimlerin ivmeli hareketleri sonucu oluştuğu için yine bu elektromanyetizmanın alanına girer. Dolayısıyla bu da elektromanyetizma olur. Geçiyoruz sonuncusu çekirdek reaksiyonları diyor. Sonucunda enerji elde edilmesi. Arkadaşlar çekirdek reaksiyonları füzyon ve fisyon reaksiyonları, bunlar nükleer fizik yani çekirdek fiziği olarak da geçiyordu zaten. Dolayısıyla burada nükleer fiziğin alanına giriyor. Dolayısıyla geride ne açıkta kalıyor? Bir tek atom fiziği açıkta kalıyor. Dolayısıyla cevap Denizli olur diyoruz. Evet, altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki fizik bilimini ilgilendiren gereçler ve fiziğin alt alanları eşleştirilmiştir. Buna göre verilen eşleştirmelerden hangileri yanlıştır demiş. Pil elektrikle eşleştirilmiş. Pil neydi arkadaşlar? Kimyasal enerji elektrik enerjisine çeviriyordu. Dolayısıyla bu doğrudur. Mıknatıs manyetizma demiş. Doğru. Mıknatıslar, yerin manyetik alanı, bunların hepsi manyetizmanın alanına girer.
Üçüncüsü prizma. Prizmada ışığın renklerine ayrılması. Bu optiğin konusuydu arkadaşlar. Ama burada ne demiş? Termodinamik demiş. Dolayısıyla bu yanlıştır. Bize de yanlışı sorduğu için cevap Bursa. Yalnız üç diyoruz arkadaşlar. Evet, yedinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. İlk çağlardaki insanlar günlük hayattaki işlerini kolaylaştırmak için basit makineler tasarlamış, tekerleği icat ederek yük taşımacılığı yapmıştır. Bu bilgiye dayanarak diyor insanların fiziğin hangi alt alanında ilgilendiği söylenebilir. Arkadaşlar basit makineler, tekerlek, bunlar hareket ve kuvvet konuları. Hareket ve kuvvet konuları mekaniğin alanına girer. Dolayısıyla cevap Adana olur. Evet, sekizinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Fizikte matematik kullanımı ile ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi birincisi verilerin toplanmasında matematikten faydalanılır. İşte bundan nasıl faydalanılıyor arkadaşlar? Bilim adamları yapmış olduğu çalışmalarda elde ettiği verileri ne yapıyorlar? Not alıyorlar, formülize ediyorlar ve matematikteki formüllerden, ifadelerden, terimlerden yararlanıyorlar. Dolayısıyla kullanıyorlar. Dolayısıyla bir olur diyoruz arkadaşlar. Fizik yasaları matematikle daha anlaşılır hale getirilir. Şimdi fizik yasaları mesela nedir? Coulomb yasasıdır. Çekim yasasıdır. Bunların hepsi yasalardır, kanunlardır. Ne diyoruz? İşte Coulomb yasası yüklerinin çarpımıyla doğru, uzaklığın karesiyle ters orantılı. Bu ifadeyi formülize ettiğimiz zaman daha bir anlaşılır oluyor. Dolayısıyla matematik formüllerinde ne yapılıyor? Yararlanmış oluyor. Üçüncüsü matematik fiziği farklı durumlara diyor uyarlanabilmesi için hesaplama yapmaya yardımcı olur. Evet, burada da arkadaşlar şimdi fizikteki farklı durumları derken fizikteki doğadaki farklı olayları izah ederken burada matematikteki denklemleri kullanarak bu denklemlerden hareketle açığa çıkarak bu denklemler sonucunda farklı uyarlamalara, farklı sonuçlara ne yapabiliyorlar? Bilim adamları gidebiliyorlar. Ve burada da matematiksel hesaplamalar, hesaplamaları kullanıyorlar. Dolayısıyla üçüncü ifade de burada doğrudur diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla hangileri doğru doğrudur dediği zaman hepsi de doğrudur. Yani cevap Edirne diyoruz arkadaşlar. Evet, dokuzuncu soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilenleri diyor fiziğin alt alanlarından hangisi inceler demiş. Şimdi burada yıldırım ve şimşek var. Bir de paratoner var. Arkadaşlar yıldırım ve şimşek. Şimşek burada bulutlar arasında sürtünme sonucu meydana gelen elektriklenmeler sonucu açığa çıkıyor. Yıldırım da buradaki oluşan elektriklenmenin yeryüzüne düşmesine yıldırım diyoruz. Dolayısıyla yüklü cisimler arasındaki etkileşim olduğu için bu ne olur arkadaşlar? Elektrik olur, elektromanyetizma olur.
Paratoner ise, paratoner de bu yıldırımın yeryüzüne düştüğü anda sivri uçlara yük yoğunluğu daha fazla bulunduğu için sivri uçlara düşüyor. Dolayısıyla paratoner de bu şekilde zararlı etkilerinden yararlanmak için kullanıyor, kullanılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız elektrik olur diyoruz. Cevap Bursa. Evet, onuncu soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Fizik biliminin diyor mekanik, elektrik, termodinamik, atom fiziği alt alanlarından hangisi aşağıdakilerden biriyle eşleştirilemez demiş. Yine bir eşleştirme sorusu arkadaşlar. Şimdi burada dinamometre demiş. Dinamometre neyi ölçüyordu arkadaşlar? Kuvveti ölçüyordu. Kuvvet ve hareket mekaniğin alanına giriyordu arkadaşlar. Dolayısıyla bu mekanikle eşleşiyor. Termometre. Termometre neyi ölçüyor arkadaşlar? Sıcaklık ölçüyor. Dolayısıyla sıcaklık, ısı ve sıcaklıkla alakalı konuların hepsi de termodinamiğin alanına giriyordu. Dolayısıyla bunu da eşleştirdik. Geldik lazer ışığı. Arkadaşlar lazer normalde optik gibi gözüküyor ama optik değil arkadaşlar. Atom fiziği. Çünkü lazer ışığının oluşmasında atomun uyarılması, uyarılmış emisyon yoluyla elde edildiği için atomun uyarılması olayında atom fiziği burada etkilidir. Dolayısıyla lazer ışığında bu şekilde atom fiziğiyle ilgisi var diyoruz. Geçiyoruz ampul. Ampul zaten elektrik arkadaşlar. Onunla alakası var. Onunla eşleştiriyoruz. Dolayısıyla boşta ne kalıyor? Atom bombası kalıyor. Şimdi atom bombası deyince sanki atom fiziğiyle ilgili gibi gözüküyor. Aynen lazerin optikle ilgili gözükmesi gibi. Atom fiziği arkadaşlar çekirdek fiziği dediğimiz nükleer fiziğin alanına giriyor. Nükleer fizikte iki tane tepkime var. Birisi fisyon, çekirdek bölünmesi, diğeri de füzyon, yani çekirdek birleşmesi. İşte fisyon reaksiyonu sonucu açığa çıkan atom bombası kontrolsüz bir şekilde elde edilen atom bombası, kontrollü bir şekilde elde edilenin de nükleer santrallerde enerji olarak kullanılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada atom bombası nükleer fizik eşleştirilmediği için cevap Ceyhan diyoruz. Evet, on birinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Evrende karşılaşılan bazı olaylar şekilde gösterilmiştir. Buna göre bu olaylar fiziğin alt dallarıyla eşleştirildiğinde hangileri dışarıda kalır dediğinde birincisinden bakalım. Arkadaşlar güneş patlamaları. Şimdi güneş patlamaları çekirdek fiziği, nükleer fiziğinde iki tane tepkime var demiştik. Birisi fisyon, diğeri de füzyon. Fisyon çekirdek bölünmesiydi. Şey çekirdek bölünmesi, büyük çekirdeklerin bölünerek küçük çekirdekleri oluşması sonucu atom bombası açığa çıkıyordu. Nükleer santrallerde kullanıyordu. Burada da füzyon olayı, yani nedir? Çekirdek birleşmesi dediğimiz hidrojenler birleşerek helyuma dönüşüyorlar ve müthiş bir enerji açığa çıkıyor. Dolayısıyla bu çekirdek fiziği dediğimiz nükleer fiziğin alanına giriyor.
Tüylerin kabarması, işte sıcakta ve soğukta ne yapıyoruz arkadaşlar? Tüylerim diken diken oldu diyoruz. Tüylerin kabarması yine bu ısı ve sıcaklıkla alakalı olduğu için termodinamiğin alanına giriyor. Şimşek çakması burada da elektrik yüklerinin etkisiyle oluşuyor demiştik bir önceki sorumuzda da. Dolayısıyla bu da elektromanyetizmanın alanına giriyor. Yüklü cisimlerin elektrik ve manyetik etkisi. Gökkuşağının olması da, oluşması da beyaz ışığın renklerine ayrılması. Yağmur damlalarında beyaz ışığın renklerine ayrılması olduğu için bu da optiğin alanına girer. Dolayısıyla D şıkkı atom fiziği ne yapar? Boşta kalır arkadaşlar. Evet, testimiz burada bitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki testimizden haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.